Şimdi borsa, bakın yani hakikaten geçen hafta borsa yatırımcısı perişan edildi. Yani resmen kurban edildi. Borsada şu söylemiş olduğum bin dört yüz yirmi dokuz seviyesi var. Kritik eşik. Bu seviyenin üstünde kalıp burada özellikle bir haftalık, yani bu haftayı bunun üzerinde kapatırsa, özellikle ekonomi yönetimi tarafından da hani tekrar bir düzen, bir kurgu, bir şey olursa, bin dört yüz yirmi dokuz üzerinde kalırsa hedefimiz arkadaşlar yeniden bin beş yüz yirmi seviyesine doğru olacaktır. Ama yok bunlar yapılmazsa, yani artık akıl başa gelmemişse arkadaşlar borsada yani maalesef kurbanlıklar devam edecek. Yani borsada yatırımcılar perişan olmaya devam edecek. Baktığımızda günlük grafik üzerinde şurada arkadaşlar dönüşüm başladığını görüyoruz. Yukarı yönlü hareket devam ediyor. İndikatörümüz de al sinyali vermiş durumda. Borsa tarafında durum böyle. Hocam borsa için ne düşünüyorsun? Borsada arkadaşlar her şey yani genel olarak öyle değil. Yani her şey kötü, aman yandık, bittik, kül olduk, öldük, bittik dedik mi alacağız. O zaman aman uçuyoruz, borsa gidiyor, işte şahlandık, deh dıgı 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 diye böyle şeyler olursa da, naralar atılırsa da bilin ki orada da çıkış zamanıdır. İşte geçen hafta böyle bir kaotik durum yaşandı. İşte borsada tabii ki bu dip seviyeler iki yüz günlük hareket ortalamaya da geliyor. Yani iki yüz günlük hareket ortalama o pandemi döneminde görüldüğü gibi aşağı doğru kırıldı. İşte geldi tekrar topladı. İşte sonra yine geldi değdi, de, geldi değdi gitti. Yine burada da bir iğne attı. Yani iğne attı. Ve önümüzdeki dönem açısından artık bin üç yüz seviyesini arkadaşlar önemli bir destek olarak kabul ediyoruz. bin üç yüzü de aşağı kırarsak bu sefer arkadaşlar gideceğimiz yeri de söyleyeyim bin yüz. bin yüze kadar borsanın yolu var diye söylüyorum. Ee, ne yapılabilir borsada? İşte bankacılık endeksine alımlar geldi ve borsa burada güzel bir, yani iyi toparlama yaptı gün bazında. Bankacılık hisselerine girişlerin devam ettiğini görürsek arkadaşlar borsa tarafına yatırım yapabiliriz diyoruz. Dünyada ve Türkiye'de Bitcoin ve altcoin'lere ilgi hızla artıyor. Bitlo nokta com kripto para borsası ile kampanyalar yapıyorum. Kendim de bu borsayı aktif olarak kullanıyorum. Çünkü güvenli, hızlı ve kolay işlem yapılıyor. Videonun altında referans linkim var. Buradan kayıt olanların herhangi bir sorunu ve şikayeti olursa borsa ile direkt iletişime geçip hızla hallediyorum. Referans linkimi kullanıp kayıt olanlar bu yönüyle bir adım daha önde olacaklardır.
Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir.